Arkadaşlar merhaba. Kanalımla bu videoda ilk defa karşılaşmış olabileceğinizi düşünerek öncelikle kanaldan çok kısa bahsetmek istiyorum. Biz bu kanalda öncelikle kendi uçağımızı tüm sistemleriyle, tüm bileşenlerini kendimiz tasarlayarak üretmeye başlayarak bir yolculuğa kalkışmıştık. Ancak sonrasında uzun menzilli bir uçak projesine giriştik ve burada kendi üretimimizden çıkıp hazır komponentler kullanarak bir uçak geliştirmeye ve tüm süreçlerini sizinle YouTube'da burada paylaşmaya başlamıştım. Ayrıca Instagram'dan da beni takip ediyorsanız ki şu anda ekranda bağlantısı çıktı. Orada çok fazla yakın zamanda paket açılışları vesaire yaptık. Uzun menzilli uçuşa yönelik birçok ürün aldım ve uçağımızı yakın zamanda uçuracağız. Bunu yapmadan önce artık kumandamıza bir geliştirme modülü T B S Crossfire modül aldık. Önceki videolarda bunu görebilirsiniz. Onun dışında pek çok yeni ürün de uçağımıza dahil olacak. Bunları yapmaya geçmeden önce bunları ekledikçe birçok kumandamızda ayar yapmamız gerekecek. Ancak şu anda ben kumandayı satın aldığım zamandan beri hiç güncellemedim. Yani aslında hiç uçağıma özel ayar yapmadım ve artık videolarda bunları beraber yapmaya başlayacağız. Bunu yapmaya başlamadan önce de bir düşündüm ve benim kullanmış olduğum Radiomaster T X on altı S model kumandada iki farklı aslında işletim sistemi diyebileceğim bir yazılım var. Bunlardan bir tanesinin adı opentx, diğerinin adı da EdgeTX. Ve bunlardan birini seçmem gerekiyordu. Şu anda opentx yüklü ve acaba OpenTX'te mi kalmalıyım bunca ayarı yapmaya başlamadan önce, yoksa değiştirmek istiyorsam, daha faydalı olacağını düşünüyorsam EdgeTX'e geçeceksem e, bunu şimdi geçmeliyim diye düşündüm ve geçmeye karar verdim. Bu videoda sizinle OpenTX'ten EdgeTX'e en basit yöntemle nasıl geçilebilir bunu anlatacağım ve beraber videoda sizinle beraber bunları yapacağız. Öncelikle kumandamı bir açayım. Ben geçtiğimiz günlerde OpenTX'in son sürümünü yükledim. Onu da şöyle size göstereyim. OpenTX iki üç on beş versiyonu yüklü. Internal modülümün şu anda kapalı olduğu için göremiyoruz. External modül takılıydı çünkü. Bu şekilde son versiyon OpenTX yazılımı yüklü. Ancak gördüğünüz gibi en son güncellemeyi iki bin yirmi iki yılının dördüncü ayında almış. Artık bu güncellemeyi kesmiş bir yazılım. Bu yüzden yeni özelliklere adapte olamayacağını da bu şekilde anlamış oluyoruz. Kumandamızın bir özelliği dokunmatik ekran ama mesela herhangi bir dokunmatik ekran işlevini OpenTX yazılımıyla kullanamıyoruz. Ama EdgeTX yazılımına geçtiğimizde bu özellik de aktif olacak. Şimdi ben, e, çok fazla lafı uzatmadan öncelikle kumandada neler yapmamız gerekiyor onu göstereyim. Hazır bu kadrajdayken. Sonrasında da bilgisayara geçelim ve kumandamızın içerisine gerekli yazılımları bilgisayar üstünden yükleyelim. Bunları da adım adım size anlatayım. Bunu bootloader modunda, ön yükleyici modunda çalıştırmam gerekiyor. Bunun için şuradaki T bir ve T dört trim switchlerini içeriye doğru, her ikisini de merkeze doğru ittirerek kumandamı açıyorum.
Evet, bunu açtığımda görmüş olduğunuz gibi opentx Bootloader modunda kumandam açıldı. Bundan sonra yapmam gereken şey kumandamın üstündeki U S B arayüzüne bağlanmaya yarayan şuradaki U S B Type-C portuna bir U S B kablo bağlayıp bunu da bilgisayara bağlayacağız ve kalan işlemlere bir süre bilgisayarda devam edeceğiz. Evet, kumandamda U S B'ye bağlandığını gösteren bir uyarı mesajı da çıktı. Hemen kumandamı bir kenara alayım ve kalan işlemlere bilgisayardan devam edelim. Şimdi öncelikle EdgeTX'in internet sitesindeyiz şu anda. İşte burada EdgeTX nedir gibi seçenekler var. Burada tüm yazılımla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Bunları yapmadan önce bizim şu anda benim kumandamda yok ama herhangi bir model yüklediyseniz kumandanıza ya da dosyaları yedeklemek istiyorsanız öncelikle kumandanın içindeki verileri yedeklemeniz gerekiyor. Çünkü kumandada birden fazla modeliniz olabilir, beş, on, on beş. Bunların tüm ayarlarını kaybetmek istemeyebilirsiniz. Bunun için çok güzel yardımcı programlar yapmışlar. Şu anda menüye girdiğimde ben daha önceden bunları yükledim. İşte opentx Compassion yazdığınızda ve aynısını EdgeTX için de yazdığınızda iki tane program çıkacak size. Buradan öncelikle şu anda kumandamda opentx yüklü olduğu için opentx programını çalıştırıyorum. Evet, programı açtıktan sonra yapmamız gereken şey U S B ile bağlantısını yapmıştık zaten. Şu anda bizim bağlantısını yapmış olduğumuz kumandamızdaki verileri buradaki senkronize S D tuşuna tıklayarak istediğimiz bir yere kaydedeceğiz. Şu yukarıdaki local folder bizim yedekleyecek olduğumuz dosyaları nereye kaydetmek istediğimizi seçeceğimiz kısım. Ben buraya yeni bir klasör yaptım, opentx yedek diye. Onun içine neyi kaydetmek istediğimizi seçiyoruz. Burada no name olarak geldi. Görüyorsunuz içinde tüm dosyalarım, işte fotoğraflar vesaire hepsi bunun içinde. Buradaki no name klasörünü seçiyorum. Başka herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Start'a tıklayacağım. Evet, yazılımımız tamamen kumandanın içinden çekildi. Şimdi bunu close deyip kapatıyorum. Artık burada oluşturmuş olduğum opentx yedek klasörünün içinde tüm mevcut yazılımın bilgileri bulunuyor. Şimdi normalde şuraya tıklayınca modellerim de gelmesi gerekiyor ama kumandayı mı bulamadım yoksa modeli mi bulamadım diye onu bilmiyorum. Bu yüzden hemen kumandamı söküp tekrar takıyorum. Hala bulamadığını söylüyor. Evet, buraya gelmemesinin sebebini buldum. Şuradan Settings'ten, radyo profillerinden Copy radyo profilleri dediğinizde işte buradan yolu, e, kumandanızı seçeceksiniz. Ondan sonra herhangi bir ayar yapmadan OK'ye tıklayacaksınız. Ondan sonra kumandanızda şu ana kadar yapmış olduğunuz uçak, drone vesaire araçların profillerine bu tuşa basarak erişebiliyorsunuz. Komple kategori başlığını seçip File, Farklı kaydet ve oluşturmuş olduğunuz bunun için özel bir klasörünüz varsa onu seçip tekrar onun verdiği isimle kaydediyorum. Model dosyam da burada oluşmuş durumda. Şimdi bundan sonra opentx arayüzüyle herhangi bir işim yok. Buradan bunu kapatıp artık programları indirmeye başlayacağız. Bunun için de hemen Get Edge diyorum. E, bu arada artık hani bunlara geçmeden önce tüm yedeklerimizi aldığımız için hemen klasördeki tüm dosyaları çöp sepetine taşıyabiliriz. Artık buraya yeni H T X'in dosyaları gelecek. H T X'e geldiğimde e, bunu Türkçe'ye çevirerek buradaki yazıları okuyabilirsiniz. Ama ben size kısaca bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu üç dosyayı da indirmemiz gerekiyor şuradaki. Bunlardan bir tanesi H T X'in ana yazılım dosyası, bir tanesi S D kart konfigürasyon dosyaları ve ses paketlerinin olduğu dosya. Biliyorsunuz az önce OpenTX'in ses paketlerini komple sildik. Zaten H T X'in kendi paketleri var. Bu yüzden onları buradan indireceğiz. Öncelikle ben H T X Firmware Download'a tıklıyorum ve indirmeye başladı şu anda. Burada H T X'in yazılım dosyalarının geldiğini görüyorsunuz. S D kart dosyalarını indireceğim. Bunun için bizi bir GitHub'a yönlendiriyor. Burada işte bu dosyanın son sürümünün hangisi olduğunu vesaire gösteriyor. Yapan kişilerin isimleri vesaire burada yer alıyor. Bir önceki dosyayı indirmek isterseniz bir önceki sürümü aşağıda böyle aşağı doğru sürümler eskiye doğru gidiyor. Bunların içeriklerine de eklenen özelliklere de buradan ulaşabilirsiniz. Şimdi biz en son çıkan versiyon olan iki nokta on nokta sıfır dosyalarını indireceğiz. Hemen buradaki dokümanlar kısmını açarak, e, klasörlere bakıyoruz. Şimdi burada birden fazla seçenek var. Şu zip dosyalarından bir tanesini bizim indirmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle B W dediği Black White, siyah beyaz ekranlı olan modeller için ve yanındaki de yüz yirmi sekiz çarpı altmış dört dediği ekranınızın piksel çözünürlüğü. E, bizim renkli bir ekranımız olduğu için Color'un kısaltması C olanlardan birini seçmemiz gerekiyor. Ve ekran çözünürlüğümüzü de bilmemiz gerekiyor. Benim kullanmış olduğum kumandanın ekran çözünürlüğü dört yüz seksen çarpı iki yüz yetmiş iki piksellik bir çözünürlüğe sahip ve renkli bir ekran. Bu yüzden ben buradaki dosyayı indiriyorum. İndirilenler hemen dosyam burada. Hemen ara vermeden bir geri gelip ses dosyalarımı da indireceğim. Burada da gene iki nokta on sürümü için ses dosyaları burada. Bir öncekilerinki de buralarda yer alıyor. Şimdi burada, şimdi burada bir sürü dosya daha çıktı. Şimdi burada bir sürü dosya daha çıktı. Burada bizim dikkat etmemiz gereken şey dil. Şimdi Çincesi var, Almancası var, İngilizcesi var. Buradaki seslendirmenin farklı farklı diller için ve hatta şurada göreceksiniz İngilizce için farklı kişiler İşte kadın mı seslendiriyor, erkek mi seslendiriyor, nasıl bir ses tonuyla seslendiriyor, bunları seçebiliyoruz. Biz burada hemen bakalım neler var. Standart İngilizce olanı indireceğim. Bir iki tane daha, hatta hepsini indireyim. Biz bir dinleyelim bakalım ses tonu hangisininki daha hoşumuza gidecek. Bildiğim kadarıyla aynı şeyleri söylüyorlar ancak farklı kişiler seslendirmiş. Bu yüzden bunları bir dinlesek iyi olabilir.
three D mode.
Now backed up.
Four-wheel drive.
Four-wheel drive.
Bunu bu arada daha sonra Türkçe'de yapacağız. Onun da bir videosu gelecek. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olarak hem beni desteklemiş hem de gelecek olan bu içerikleri kaçırmamış olursunuz.
Four-wheel drive.
Four-wheel drive. Four-wheel drive.
Sanki bu ikinci olan benim daha çok hoşuma gitti.
Four-wheel drive.
Four-wheel drive. Active. Acro Trainer mode.
Acro Trainer mode.
Evet, bu ikinci olan benim daha çok hoşuma gitti. Bu yüzden diğerlerini silip sadece onu bırakacağım. Evet, buradaki tüm paketleri indirdik. Şimdi yapmamız gereken şey bizim gelip hemen şunu ben yeni pencerede açayım. Buradan da indirdiğimiz dosyaları açayım. Şuradaki dosyaları tamamen seçip buraya aktarıyorum. Daha sonra kumandamızın içine, S D kartın içine yüklemiş olduğumuz dosyaların firmware dosyasının içine giriyorum ve hiçbir şeyin olmadığını görüyoruz. Bunun için de bizim burada firmware dosyası da indirmiştik. Şurada ilk indirdiğimiz dosya bu. Buradan gördüğünüz gibi farklı farklı kumandalar var. İşte Boxer'ı, T on sekizi ve T on altı S'i burada daha çeşit çeşit bu sürüme uygun, indirdiğimiz sürüme uygun kumandalar burada yer alıyor. Bunun içerisine bizim kumandamıza ait olanı atıyorum. Bu da geldi. Ondan sonra biliyorsunuz ekranda modellerimize resim verebiliyoruz ya da çeşitli yerlere resim koyabiliyoruz. Burada buradaki klasörün içinde oluyor normalde. Ancak şu an orayı da boş görüyorsunuz. Orayı da doldurmak için biz burada bir yedek almıştık hatırlarsanız. OpenTX yedek adında. Bunun içindeki imajın içinde gördüğünüz gibi çeşitli resimler var. Bunların tamamını seçip benim yukarıdaki klasörümün içine aktarıyorum. Buraya kendi modelinizin resmini de yükleyebilirsiniz bu arada. Evet, tüm dosyalarımız buraya tekrar geldi. Tekrar indirilenler klasörüne geliyorum. Buradaki Sounds klasörünün içi de boş şu anda gördüğünüz gibi. Bunun içine de hemen buradaki dosyalarımın tamamını aktarıyorum.
Seçmiş olduğumuz ses tonunun tüm seslendirmeleri şu anda yeni yazılımımızın içine geliyor. Bu arada bu kadar yavaş aktarmasının sebebi büyük ihtimalle kumandanın kablosu ya data aktarımında iyi değil ya da kumandanın S D kart haberleşme arayüzü bu kadar hızlı değil. Bu yüzden çok yavaş aktarıyor. Bu tamamen kumandadan kaynaklı. Evet, tüm ses dosyalarımız da aktarıldı. Şöyle bir tanesini daha dinleyelim.
Buzzer off. Camera power button.
Evet, şu anda her şeyimiz tamam. Tekrar bir kontrol edelim. S D kart versiyonumuz burada. Firmware'imizi, yazılımımızı yükledik. Fotoğraflar ve seslendirmelerimiz burada. Zaten diğerleri hazır olarak geliyordu. Temalar vesaire, widgetlar hepsi burada. Evet, bilgisayarla işimiz bitti. Şu anda U S B bağlantısını çıkartabilirim. Hemen şuradan da U S B'mi sökeyim. Daha sonrasında burada herhangi bir şey yapmadan şuradan menü tuşuyla X'te tıklıyorum ve kumandam kendini yeniden başlatıyor. Evet, şu anda herhangi bir şey görememem normal. Kalibrasyon yapmak istiyor musun? İstiyorsan Enter'a bas diyor. Ancak biz bunları yapmak istemiyoruz. Şuradaki geri tuşuna basıyorum ve ana ekranım geldi. Bu noktada S D kartın içine yüklemiş olduğumuz EdgeTX yazılımının bootloader'ını ön belleğe almamız gerekiyor. Bunun için sistem tuşuna basılı tutuyorum. Daha sonra yukarıdaki menü şu anda gözükmüyor. Ancak, e, şöyle yan sekmeye geçtim. Burada firmware kısmına tıklıyorum ve OpenTX'in, e, nokta bin uzantılı dosyasına basılı tutuyorum. Flash bootloader diyorum. Sonra geri geliyorum. Tamamen ana ekrana çıkıyorum. Kumandamı kapatacağım. Şimdi ön belleğe aldığımız yazılımı yüklemek için kumandayı tekrardan bootloader modunda çalıştırmam gerekiyor. Bunun için T bir ve T dört trim joysticklerini içe doğru çekip kumandamın açma tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi EdgeTX bootloader menüsü geldi. Az önce burada U S B'ye bağlayarak OpenTX'teyken içindeki verileri çekmiş ve yeni yazılımı S D karta yüklemiştik. Ancak şu anda Write Firmware diyerek kumandamızın içine bu yeni yazılımı yazacağız.
Enter'a bastım. Şu eskisini silmediğimiz için e, şu anda burada duruyor. Ancak yukarıdaki yazılım bizim H T X'imizin yazılımı. İndirdiğim dosyanın uzantısına baktım. Başında bu şekilde alttan tire olan değil bizim indirdiğimiz. Bu yüzden e, T X on altı S tire yetmiş yedi seksen sekiz dört B altı nokta bin dosyasına Enter diyerek seçiyorum. Burada bunu flashlamak için uzun şekilde Enter'a bas diyor. Return'a basarak geri çıkabilirsin diyor. Zaten şu anda seçmiş olduğum yazılımın içeriği burada H T X olarak gözüktü. Versiyon da son versiyon olan versiyon iki nokta dokuz nokta dört olacak. Basılı tutuyorum. Ve kumandama bu yazılımı yüklemeye başladı. Evet, yazılım yüklememiz tamamlandı. Return tuşuna basarak geri gelebilirsin diyor. Sonrasında exit diyerek çıkış yapacağım. Kumandamız kendisini yeniden başlatıyor. E, standart trim uyarısını verdi. Bu noktada ben tekrardan kumandamı bir kez kapatıp açmak istiyorum. Normal bir şekilde açıyorum. Sistem menüsüne gireceğim. Bu arada artık dokunmatik özelliğim gördüğünüz gibi çalışıyor. S D karttan evet, dosyalarım burada. Aynı zamanda şu şekilde dokunmatik olarak da gezebiliyorum. Bu arada tarih ve saat bilgisi otomatik olarak geldi. Bunu büyük ihtimalle opentx dosyalarından çekti. Orada saatim ayarlıydı. Sounds kısmına gelelim. Evet, tıklamalardaki sesi açtık. Evet, hangi diller var bir ona bakalım. Türkçemiz yok. Kalibrasyonu da yapıp sonrasında videomuzu tamamlayalım. Orta stickler, potansiyometreler ve switchleri ayarlayacağız diyor. Evet, son olarak buradan da hemen kumandamızın yazılım versiyonunu ve en son güncelleme tarihini görebiliyorsunuz. H T X T X on altı S kumandamız için olan versiyonu yüklü iki nokta dokuz nokta dört e, ve son güncelleme tarihi bu yazılımın iki bin yirmi dördün ikinci ayın on ikisi. Şu anda üçüncü ayın yirmi birindeyiz. Yani bir aylık bir yazılımı kullanıyoruz. Hala güncellenmeye devam ediyor. E, opsiyon olarak desteklediği özellikler altında listelenmiş şekilde. Evet, bu videomuzda bu kadardı. Bu videoda sizinle opentx yüklü olan T X on altı S kumandamıza edgetx yazılımını yükledik. Çeşitli ses paketlerini, e, attık. Bunların nasıl indirileceğini de sizlere göstermiş oldum. Bu konuda internette herhangi bir Türkçe kaynak yok. E, bunu ben oluşturmak istedim. Kendi kumandamı da geçirirken en azından yapmak isteyenlere yol gösterici bir video olsun istedim. Ben de ilk defa yaptım. Çeşitli hatalarım olmuş olabilir. Bunları yapıcı bir şekilde yorumlar kısmından benimle paylaşabilirsiniz. İleride bu kumanda ve yapacak olduğumuz projeyle ilgili pek çok fazla video gelecek. Bunları kaçırmamak için kanalıma abone olabilir ve videoları beğeniyorsanız beğenerek bana destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.